Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Brawl Stars'ta uzun zamandır çekmiyorduk. Hem burada hem de burada iki tane mega kutu açılışı yapacağız. Umarım bir şey çıkar. Bayağıdır hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Hem zaten çıkarsa Süper Ender çıkar. Destansı mestansı çıkarsa çıkmaz zaten. Çünkü Sprout çıktı. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Niye basmıyor? Arkadaşlar internet kötü. İki dakikaya geliyorum. Arkadaşlar. Yedi. Vallahi da billahi da yedi. Hadi bismillah. Evet. Ah aksesuar neyse. Başka aksesuar yoktu. Daryl. Evet Süper Ender. Ama bu da çok iyi. Yani iyi. Evet. Bir Süper Ender. Aman ne Süper Ender ya. Bir mega kutu daha kaldı. Bismillah. Bundan çıkmadı. beş yazdım. Evet arkadaşlar yeni Daryl çıktı. Ve Jesse'nin aksesuarı çıktı. Yok. Bu da yavaşlatıyor. Bu da çok hızlı ateş ediyor. Ultisinde çıkan şey. Bir tane makine gibi bir şey atıyor. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. İki tane iki tane bir şey çıktı. yedi yazdı. İkisi de karakter olsa çok güzel olurdu ama bir karakter bir aksesuar. Şu gördüğünüz. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.